Zamanla sayısız tiyatro oyununda rol aldı. Emanet, Yemin, şimdi ise Esaret dizilerindeki rolleriyle tanındı. Boğa burcudur ve yaklaşık 72 cm boyunda ve 60 kilogram ağırlığındadır. Kahverengi gözleri ve koyu renk saçlarıyla onu Türkiye'deki sayısız yıldızın arasından tanımak hiç de zor değil. Oyunculuğun yanı sıra boş zamanlarında kendisini tutkularına adamaktadır. Kendisi sevilen bir sanatçıdır. Çevrimçi ortamda 100 binin üzerinde hayranı olan ve 18 Mayıs 1969'da Azerbaycan'ın başkentinde doğulan Melahat Abbasovanın hiçbir yanda duymadığınız hayatından bahsedeceğim. Şimdilerde Kanal 7'nin günlük dizisi olan Esaret dizisinde Afife Sultan karakterine hayat veren Melahat Abbasova 1987'den bu yana rolleriyle tanınıyor. Zaman içerisinde en özgün rollerle dikkat çekti. Kendi ülkesindeki bir fakültede sinema ve oyunculuk eğitimi aldı. 1988 yılında Azerbaycan'da yılın televizyon sanatçısı ödülünü bile aldı. Bu da boşuna değil. Çünkü oyuncu bir dönem televizyon sunuculuğu yaptı. Ama ben size Melahat Abbasovanın oynadığı sayısız dizi ve filmi değil, oyuncunun kişisel hayatını anlatacağım. Esaret'teki karakteri şüphesiz daha önce öne çıkardığı karakterler kadar dünya çapındaki hayranları tarafından da büyük beğeni topladı. Boş zamanlarının çoğunu kendi ülkesindeki sanatçıların tadını çıkararak geçiriyor. Oyuncunun kişisel Instagram sayfasına baktığınızda tüm hayatı gözlerinizin önünden geçecek. Çünkü Melahat Abbasova arşiv video ve fotoğraflarının yer aldığı geçmişe dayalı bir Instagram sayfası kullanıyor. Melahat Hanım 1991 yılında Bakü'de bir Türk vatandaşıyla evlendi. Bundan sonra İstanbul'a taşındı. Bu evlilikten Sude adında bir kızı ve Uğur adında bir oğlu dünyaya geldi. 1991 yılından bu yana İstanbul Şehir Tiyatrolarında oyuncu ve yönetmen olarak görev yapmaktadır. Oyuncunun en büyük endişesi artık kilosuyla ilgili.
Ama en sevdiği yer gözleridir. Kendini çok çirkin ya da çok güzel bir kadın olarak görmüyor. Ama yaşına göre iyi göründüğünü söylüyor. Oyuncunun en çok değer verdiği insanlardan biri de kayınvalidesidir. Bazen anneme kayınvalidemi senden daha çok sevdiğimi söylüyorum. Kızıyor. Onu annem kadar seviyorum diyor Melahat Hanım. Peki Melahat Abbasovanın eşiyle tartıştığında keşke Azerbaycanlı bir erkekle evlenseydim diye pişman olduğu oluyor mu? Evet, oluyor. Oyuncu sinirlendiğinde kendi kendine eşiyle yanlışlıkla evlendiğini, Azerbaycan'da kalıp bir aile kurması gerektiğini söylüyor. Eşi de ona aynı sözlerle cevap veriyor. O zaman neden evlenme teklifimi kabul ettin diyor. Melahat Abbasova yaşını içinde yaşamıyor. Hayatını daha genç, dinamik ve aktif yaşıyor. Bayanlara asla yaştan korkmamalarını, güzel kalmalarını ve pozitif düşünmelerini tavsiye ediyor. Sevgili arkadaşlar, peki siz Melahat Abbasova hakkında neler söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.